Toplantısının ayrıntılarını takip ediyor. Bir gelişme olursa tekrar döneceğiz Ankara'ya ve ondan son bilgileri alacağız. Şimdi göğüs hastalıkları uzmanı uzman doktor Tuğçe Kasapoğlu Hürkal yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Az önce Ankara muhabirimizle konuştuk. Aşı konusunda bize son bilgileri verdi. İşte şu dakikalarda bilim kurulu toplanmış durumda. Tabii şimdi aşıyı 11 Aralık'tan bu yana bekliyoruz. Bugün 24 Aralık geldiği zaman da üzerine bir 14 gün koymamız gerekiyor. Bir deneme süresi var. Bu durumda yani Ocak ayının ilk haftasını atlatacağız gibi. Rakam tablosunu da düşündüğünüzde nasıl olur durum? Ondan sonra kontrol altına alabilir miyiz?
Şimdi şöyle, aşıyla zaten en büyük beklentimiz ağır hasta sayısının azalması, hastane yatışlarının azalması ve yoğun bakım ve ölüm oranlarının düşmesini planlıyoruz. Dolayısıyla zaten son günlerde vaka sayısında ciddi bir azalmaya geçildi. Bu kısıtlamaların artılarını görmeye başladık. Muhtemelen bu kısıtlama sürecinin devamında kişilerde oluşan bir takım sosyal dikkatle beraber aşının da yaygınlaşmasıyla ben bunun özellikle bahar ayının ilk dönemlerinde oldukça kontrollü ilerleyeceği düşüncesindeyim.
Peki aşamaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani ilk aşamada sağlık çalışanları elbette, sonra risk grubu, ardından riskli meslek grupları, onlara dahil edilmesi gereken gruplar da var mı sizce?
Sıralama çok uygun. Öncelikle tabii ki yaşlılarımız, 65 yaş üstü kronik hastalığı olanlar, sağlık çalışanlar, acil serviste ve hastayla en yakın teması olan hastane görevlileri. Arkasından da tabii ki sahada bulaştırıcılık indeksi yüksek olan, yani taşıyıcı olma ihtimali yüksek olup toplumda vaka sayısının artışına sebebiyet olacak riskli meslek grupları devreye giriyor. Dolayısıyla da bu sıralama arkına baktığınız zaman bahar aylarında bu aşılama sürecinin başlayarak yaza doğru tamamlanması bekleniyor diye düşünüyorum.
Evet tabii şimdi yılbaşı yaklaşıyor. Yılbaşı için alınan bir takım tedbirler var ama ek tedbirler olmalı mı?
Ek tedbirler aslında artık hükümet ve bakanlık tarafından değil de insanların kendi aile içerisinde alması gereken tedbirler, sorumluluklar.
Evet.
Sonuçta kısıtlamaları ne kadar sert ve sıkı yaparsanız yapın, kişisel sorumluluk yeteri kadar olmadığı müddetçe kişiler kalabalıkları ev içi ortamlarda tekrar oluşturabilirler. Dolayısıyla burada artık sorumluluk ve görev bizlere düşüyor bence. Dolayısıyla amaç eğlenmek, kalabalık oluşturup evde mümkün olduğu kadar riski arttırmamak olmalı. Dolayısıyla bu sene kış ayları bir miktar daha aile fertleriyle daha sakin, daha bireysel, kendi aramızda vakit geçireceğimiz, en yakınımız, kardeşimiz, eşimiz, dostumuz, annemiz, babamız demeden herkesin çekirdek aile olarak bir süreci tamamlayacağı bir yıl olması gerekecek ki biz önümüzdeki bahara ve yaza çok daha güvenle yaklaşabilelim.
Sayın Hürkal, aslında bu çok önemli bir uyarı ama aşı olduktan sonrası için de yalancı bir özgüven olmaması adına sanırım uyarmak da gerekiyor. Maske takmaya ve mesafe kuralına yine uyum sağlanacak değil mi? Yoksa aşı olan bir insan hemen hani maskeyi çıkartabilir mi? Ne dersiniz?
Şimdi ben bunu hem aşı olanlar için hem de hastalığı geçirip herkesin çok merak ettiği koruyucu antikor olanlar için de söylemek istiyorum. Sonuç itibariyle antikor oluşumu için aşı yaptırıyoruz kişilere.
Hı hı.
Antikorlar da biliyoruz ki geçici bir koruma sağlıyor. Kalıcı bir süreç göstermiyor.
Evet.
Dolayısıyla herkesin aslında bu pandemi tüm dünyada kontrol altına alınana kadar sosyal mesafe kurallarına, hijyen olayına ve kalabalık oluşturmama ilkesine uymak mecburiyeti var. Bunu bugün hastalığı geçiren de yarın hastalık için aşılanan için de geçerli. Bizim aşıdan en büyük beklentimiz ağır vaka sayısının azalması, ölümleri azaltması, hastane yatışının azaltması ve hakikaten hastalık pandemi zincirini kırmaya çalışması. Yoksa aşılananlardan tabii ki elbette bir grubuna tekrar hastalık oluşacaktır. Ama amaç nasıl ki zatürre aşısını yaptırdığınız kişi ömür boyu zatürre olmuyor değil, mutlak oluyor ama zatürreye bağlı organ hasarı, organ yetmezliği, kalp yetmezliği, yoğun bakım ve akciğer yetmezliğine girmiyor. Bizim de buradaki aşıdan beklentimiz ölümleri, hastane yatışlarını ve kişilere ömür boyu kalıcı bir hasar gelmesini engellemek. Dolayısıyla aşı oldum, hastalığı geçirdim, koruyucu antikorum var, en rahat grup benim demememiz gerekiyor. Bu dünyada pandemi kontrol altına alınana kadar bu hastalık için biz halen mekanik bariyer dediğimiz maskeye, mesafeye ve hijyene devam etmek zorundayız.
Tabii şimdi siz bahar aylarını işaret ettiniz. Bahar aylarını bekleyeceğiz ama o aylardan ümitliyiz gibi görünüyor bu salgından korunmak için.
Evet.
Ama bir yandan da işte farklı ülkelerden mutasyon haberleri geliyor. Korkmalı mıyız efendim? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi mutasyon aslında bu virüs başladığından beri çok sayıda mutasyona uğruyor ve siz eğer araştırırsanız mutasyonu bulursunuz.
Evet.
Şimdi dolayısıyla burada önemli olan mutasyon kliniğe yansıyor mu? Şimdi biz bu hastalığın başından beri seyreden hekimler olarak henüz oluşan çok sayıda mutasyonun klinik olarak ekstra bir kötüleşmeye sebebiyet olduğuna dair bilimsel bir veri yok elimizde. Ya da daha çok ölümü arttırdığına dair de bir bilimsel veri yok. Ya da daha çok organ hasarı oluşturduğuna dair de yok. Şimdi dolayısıyla mutasyon yaparken virüs kendi yaşamını daha da uzun sürdürebilmek için mutasyon yapıyor. Yani daha çok kişiye tutunmaya ve daha çabuk bulaşsın ki daha çok kendi yaşamını sürdürebilsin insanlar üzerinde diye yapıyor. Bundan dolayı da aslında bize bir çok güzel bir şekilde bir haber bırakıyor. Ne kadar birbirinize yaklaşırsanız, ne kadar kalabalık oluşturursanız benim yayılımımı da o kadar kolaylaştırırsınız diyor. Dolayısıyla o mutasyon yaparken biz mekanik önlemlere dikkat ettiğimiz müddetçe virüsün bizim için mutant olması ekstra bir tehlike oluşturacağını şimdilik düşünmüyorum.
Peki sona yaklaşıldığını düşünülüyor musunuz? Yani bu son mutasyondan sonra o yönde uzman görüşleri de var. Demek ki artık sona yaklaşıyoruz diye. Bu bunun işareti olabilir mi?
Bence pandemide bilinen en temel gerçek halkın bağışıklık oranı %70'e ulaştığı zaman pandemide son viraja giriniyor demektir. Ve İstanbul ve Türkiye için de bu oranın %60'ları geçtiği kanaatindeyiz biz hekimler olarak. Dolayısıyla bundan dolayı da bahar aylarının sonlarına doğru bu işin aşıyla beraber de hız kazanacağı düşüncesindeyiz.
Peki efendim, şimdi aşı başlığına geri dönersek son soru olarak bunu sorayım. Faz 3 çalışmalarının mutlaka tamamlanması gerekiyor değil mi? Uygulanmaya başlanmadan.
Evet. Bizim de beklentimiz bu ölçüde ama maalesef ki pandeminin hızı, hastalığın ölüm oranları ve yoğun bakım yatışları bir takım şeylerdeki basamakları daha hızlı geçmeyi gerektirebiliyor.
Hı hı.
Açıkçası bu acil eylem planı dediğimiz noktalarda gönül ister ki keşke bunu daha geniş fazlı, bütün çalışmanın fazları yeterince tamamlandıktan sonra sahada olabilsin. Ama dediğimiz gibi burada her zaman biz bazen hekimler kar zarar hesabı yapmak durumunda kalıyorsunuz. Dolayısıyla riskli gruplar bizim için önemli. Belki hani 65 yaş altı için olmasa bile 65 yaş üstü kronik hastalıklı ve ağır hastalarımız için böyle bir vakit oluşmayabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla da riskli gruplar için başlanıp diğer gruplar için belki bir miktar daha bekleme aşamasında kalınabilir.
Peki efendim, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Göğüs